Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Sıddık kardeşlerim, bütün ruhu canımla bayramınızı tebrik ederim ve bu bayramımı çok mübarekleştiren mübarek masumların ve muhterem ümmi ihtiyarların ve üstadlarının bu defa gönderdikleri kıymetdar risaleleri 5 cilt olarak güzelce ciltlettirerek tanzim ettik. İnşallah onlardan çok istifade edilecek. O mübarek masumların ve muhterem ümmilerin masumane ve halisane yazdıkları risaleler, Risale-i Nur'un kerametine yazıları da bir keramet ilave ettiğini ve en güzel yazılardan ziyade tesirli olduğunu hissediyoruz. Hatta Feyzi'nin güzelce ciltlettiği çocukların tevafuklu mecmuasını getirdiği vakit kuluncum ziyade ağrıyordu. Dedim, aman kardeşim benim kuluncumu tut, pek ağrıyor. Birden o mecmuayı açtık, baktık. Birden öyle bir şifa oldu ki kuluncumu unuttuk. Sonra tahattür ettik, hayret ettik. Hem o risaleleri yazanların isimlerini hem yaşlarını o 5 mecmuanın başlarında medar-ı ibret ve onlara dua ettirmek için derc edeceğiz. Onları ve hususan üstadlarını ve peder ve validelerini benim tarafımdan birer birer hem bu hizmetlerini hem bayramlarını tebrik ediniz. Hem Isparta hakkında benim büyük ümidimi fiilen ispat ettikleri için, bana büyük bir teselli verdikleri için ölünceye kadar minnettarlığımı onlara ve mübarekler heyetine ve Medrese-i Nuriye ve Nur ve Gül Fabrikası sahiplerine tebliğ ediniz. Namaz tesbihatının sırrına göre, nasıl ki namazdan sonra tesbih ve zikir ve tehlil ile bir hatme-i muazzama-i Muhammediye aleyhissalatu vesselam ve zikir ve tesbih eden ve ruh-i zemin kadar geniş bir halkayı tahmidat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam dairesine tasavvuran ve niyeten girmek, medar-ı füyüzat olduğu gibi ben ve biz de Risale-i Nur'un geniş daire-i dersinde ve halkayı envarında ders alan ve dua eden ve çalışan binler masum lisanların ve mübarek ihtiyarların dualarına ve amali salihalarına hissedar olmak ve dualarına amin demek hükmünde olarak onlarla tayyi mekan ederek hayalen omuz omuza, diz dize bulunmak hayaliyle ve niyetiyle ve tasavvuruyla kendimizi fevkalhat bahtiyar biliyoruz.
Hususan ahir ömrümde böyle kıymetdar, masum, manevi evlatları ve yüzer küçük Abdurrahmanları bulmak, benim için dünyada bir cennet hayatı hükmüne geçiyor. Geçen Ramazan-ı Şerif'te hastalığım münasebetiyle her bir kardeşim benim hesabımla birer saat çalışmalarının pek büyük neticesini aynel yakin ve hakkal yakin gördüğümden, böyle duaları reddedilmez masumların ve mübarek ihtiyarların ve bahtiyar üstadlarının benim hesabıma ara sıra lisanen ve kalben duaları ve çalışmaları, kalemleriyle yardımları, benim Risale-i Nur'a hizmetimin uhrevi bir netice-i bakiyesini dünyada dahi bana gösterdi. Elhamdülillahi hâzâ min fazli Rabbi. Çok ehemmiyetlidir. Aziz Sıddık kardeşlerim, bugünlerde gayet sadık ve dikkatli bir kardeşimizin ihtiyatsızlığından küçük bir tokat yemesi münasebetiyle hem bu 4 ay müddetçe binler adam kadar alakadar olduğum halde ahval-i alemden, siyaset ve harpten katiyen bir haber almayıp ve istemeyip ve merak etmez bir tarzda bulunmamdan, Feyzi ve Emin gibi has kardeşlerimin hayretleri ve istifsarları sebebiyle bir hakikatten çok defa beyan ettiğim gibi yine bir parça ondan bahsetmek lüzum oldu. Şöyle ki, hakayık-ı imaniye her şeyden evvel bu zamanda en birinci maksat olmak ve sair şeyler ikinci, üçüncü, dördüncü derecede kalmak ve Risale-i Nur'la onlara hizmet etmek en birinci vazife ve medar-ı merak ve maksudu bizzat olmak lazım iken, şimdiki hali alem, hayat-ı dünyeviyeyi, hususan hayat-ı içtimaiyeyi ve bilhassa hayat-ı siyasiyeyi ve bilhassa medeniyetin sefahet ve dalaletine ceza olarak gelen gazab-ı ilahinin bir cilvesi olan harb-i umuminin tarafgirane damarları ve asapları tehyic edip, batını kalbe kadar, hatta hakayık-ı imaniyenin elmasları derecesine o zararlı, fani arzuları yerleştirecek derecesinde bu meş'um asır öyle şırınga etmiş ve ediyor ve öyle aşılamış ve aşılıyor ki, Risale-i Nur dairesi haricinde bulunan ulemalar, belki de veliler, o siyasi ve içtimai hayatın rabıtaları sebebiyle hakaik-i imaniyenin hükmünü ikinci, üçüncü derecede bırakıp, o cereyanların hükmüne tabi olarak hem fikri olan münafıkları sever. Kendine muhalif olan ehli hakikati, belki ehli velayeti tenkit ve adavet eder. Hatta hissiyat-ı diniyeyi o cereyanlara tabi yaparlar. İşte bu asrın bu acip tehlikesine karşı Risale-i Nur'un hizmet ve meşgalesi, şimdiki siyaseti ve cereyanlarını o derece nazarımdan iskat etmiş ki, bu harbi umumiyi bu 4 ayda merak etmedim, sormadım. Hem Risale-i Nur'un has talebeleri, baki elmaslar hükmünde olan hakaik-i imaniyenin vazifesi içinde iken, zalimlerin satranç oyunlarına bakmakla vazife-i kutsiyelerine fütur vermemek ve fikirlerini onlar ile bulaştırmamak gerektir. Cenab-ı Hak bize nur ve nurani vazifeyi vermiş, onlara da zulümlü, zulümatlı oyunları vermiş. Onlar bizden istina edip yardım etmedikleri ve elimizdeki kutsi nurlara müşteri olmadıkları halde, biz onların karanlıklı oyunlarına, vazifemizin zararına bakmaya tenezzül etmek hatadır. Bize ve merakımıza dairemiz içindeki ezvak-ı maneviye ve envar-ı imaniye kafi ve vafidir. Umum kardeşlerimize birer birer selam ve bayramlarını tebrik ederiz. El-Baki huvel-Baki, Said Nursi radıyallahu anh. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi'adedi katarati selc. Aziz Sıddık kardeşlerim, tekrar bayramlarınızı bu havalideki kardeşlerimiz ile beraber tebrik ediyoruz. Sizin 5-6 mektubunuza mukabil 5-6 mektup yazmak hakkınızdır. Fakat benim ümmiliğim için kusura bakmazsınız. Bir kısa mektup ile iktifa ediyorum. Evvela, Hüsrev'in mektubu Risale-i Nur'a hizmet edemediği için teessüfüne mukabil, ona yazınız ki, Hüsrev'in cazibedar yazıları ve nüshaları onun yerinde pek parlak bir surette hizmet ediyorlar. Ve Hulusi'nin 27. mektuba giren mektupları dahi onun bedeline çalışıyorlar. Vazifesini kısmen görüyorlar. Ve merhume validesine mahsusan dua edilecek. Ve Aydınlı Hasan Atıf'ın Hafız Ali'nin mektubunun haşiyesinde yazdığı misli görülmemiş şu dua, Ya Rab, güldür Said'i, ta gülmesinden güller açılsın diye pek garip fıkrası, Risale-i Nur'a onun sadakat ve ihlasının acip bir kerametidir ki, 30 günde bir defa gülmeyen o biçare Said, bir günde 30 defa güldüğünün yazılması ve size o mektubun gönderilmesi zamanına tam tamına tevafuk ediyor. Marangoz Ahmet'in cidden beni sürurla ağlattıran ve çok meraklarımı izale eden Risale-i Nur'un mübarek şakirtlerinin kerametkârane bir gecede oraya gelen mektupları lazım gelen yerlere göndermek için yazmaları, beni fevkalade mesrur ve müteşekkir eden mektubu bir kitap kadar ve 10 mektup yerinde kabul ettik. Merhum ve kıymetdar ve çok vefakar ve fedakar ve 8 sene bana hizmet eden bir kardeşimiz Marangoz Mustafa Çavuş yerine Cenab-ı Hak rahmetiyle kahraman Marangoz Ahmet'i verdi. Nur fabrikasının sahibi Hafız Ali'nin mektupları çok ince ve çok yüksek hissiyatını ve kerametkârane ihlasının derecelerini gösterdiğinden pek uzun bir mukabele ister. Fakat şimdilik bu kadar deriz. O, umumun hesabına bizlerin bayramını tebrik ettiğine, biz de onu tevkil edip umumumuz namına her bir kardeşimize tebriği tekrar ediyoruz. Mübarekler Tahir ile beraber, Tahir'in bize o kıymetdar kalemiyle cennet taamları gibi çok tatlı ve huri libası gibi çok güzel yazıları burada herkesi lezzetle mütalaya sevk ediyor. Hafız Ali'nin mektubunda Tahir'in yazdığı ve göndereceği sözleri daha alamadık ve onun masumane iki mübarek kızlarının yazdıkları nüshalar burada kadınlar, kızlar aleminde geziyor, görenleri Risale-i Nur'a cezbediyor. Çok çalışkan ve fedakar Tahir'in kesretli hediyeleri bizleri çok borç altında bıraktı. Risale-i Nur'un postacısı mübarek Abdullah ne halde olduğunu soracaktım. Hafız Ali'nin mektubunda sormadan cevabımı aldım. Allah ikisinden razı olsun. O mektubun ahirinde mazi ve müstakbel ve semavat ehlini dahi mesrur eden masumların ve mübarek ümmi ihtiyarların hediye-i masumaneleri beyanındaki fıkrası gayet güzel düşmüş. Nur iskelesinin nazırı bi naziri, Sabri-i Basiret Basir'in hususi mektubunda yazdığı mübarek bir hemşiremin Cevşenül Kebir'i ezber etmesi, eskiden beri o hemşire Risale-i Nur talebeleri içinde bulunduğuna istihkakını gösteriyor. Onun namıyla beraber duada namı zikredilen ve Hazreti Mevlana Halid'in cübbesini tam muhafaza edip bize yetiştiren Asiye Hanım'ın birden lisanına gelen bir fıkra size gönderilecek. O Kuzca Hatibi Risale-i Nur'la tam alakadarsa Sabri benim bedelime ona selam etsin. Bize gelen masum ve ümmilerin ve üstadlarının risalelerini 7 cilt olarak güzelce tasnif ettik. Masumların tevafuklu güzel parçaları bir cilt ve ihtiyarların güzel parçaları içinde Kahraman Şükrü'nün Mucizat-ı Ahmediye güzel nüshası içinde olarak 2. cilt, 7 cildin her birinin başında 3. sahifede gelen fıkra medar-ı ibret olarak yazılmıştır. Umuma selam. Risale-i Nur'un küçük ve masum şakirtlerinin 50-60 talebesinin ve 40-50 ümmi mübarek ihtiyarların ve kıymetdar üstadlarının yazdıkları tevafuklu ve şirin nüshaları bize göndermişler. O parçaları 7 cilt içinde cem ettik. Bu mübarek ümmi ihtiyarların 40 sene sonra Risale-i Nur hatırı için her işe tercihen yazıya başlamaları ve masum çocukların Risale-i Nur'dan ders aldıkları ve yazdıkları risalelerin bir kısmıdır. Onların bu zamanda bu ciddi çalışmaları gösteriyor ki, Risale-i Nur'da öyle manevi zevk ve cazibedar bir nur var ki, mekteplerde çocukları okumaya şevkle sevk etmek için icat ettikleri her nevi eğlence ve teşviklere galebe edecek bir lezzet, bir sürur, bir şevk Risale-i Nur veriyor ki, çocuklar ve ümmi ihtiyarlar böyle hareket ediyorlar. Hem bu hal gösteriyor ki Risale-i Nur kökleşiyor. İnşallah onu hiçbir şey koparamayacak. Ensal-i Atiye'de de devam edip gidecek. Aynen bu masum küçük şakirtler gibi Risale-i Nur'un cazibedar dairesine giren bu ümmi ihtiyarların, kısmen çobanların ve yörük ve efelerin bu zamanda, bu acip şerait içinde her şeye tercihan Risale-i Nur'a bu surette çalışmaları gösteriyor ki, bu zamanda Risale-i Nur'a ekmekten ziyade ihtiyaç var ki, çiftçiler, çobanlar, yörük efeler, Haşiye, bilhassa Risale-i Nur kahramanlarından Şükrü Efe ve bilhassa dağ kumandanı Çoban Veli'nin ve Yörük aşiretlerinden Bahadır Süleyman'ın ve emsalinin gayretlerine işarettir. Hacat-ı zaruriyeden ziyade bir hacat-ı zaruriyeyi, Risale-i Nur'un hakaikini görüyorlar. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu tarafta yol kapandı, posta gelmiyordu. Sizlerden gelecek bir mektup veya bir risaleyi bekliyordum. Şimdi ruhuma bir ihtar ile daha beklemeyerek burada hüsnü tesirini gösteren üç parçayı gönderiyorum. Masumların ve ümmi mübarek ihtiyarların ve kahraman Tahiri'nin nüshaları daimi parlak bir tarzda fütühat yapıyorlar. Yalnız cüz'i birkaç parçayı tasih ederken zahmet çektim. Fakat o zahmet bana tatlı geliyordu. Hem aynı rahmet oldu. Beni de o masum ve mübareklerin kafilesine dahil ederek benim hattıma benzedikleri için kendim o parçaları yazmışım gibi tam sahip oldum. Eğer ben yazsaydım aynen onlar gibi olurdu.